Tüm hayatınız boyunca güç kaybettiniz ve yarayı hiç fark etmediniz bile. Sözlerinizi hak etmeyen birine her cevap verdiğinizde onlara kendinizden bir parça verdiniz. Sizi zaten yanlış anlamaya mahkum olan insanlara kendinizi her açıkladığınızda ruh haliniz ve seçimleriniz üzerindeki otoritenizi teslim ettiniz. Bu teslimiyet birikiyor, küçük tavizler, tekrarlanan. Ta ki dikkatiniz başkalarının içinden geçtiği bir delik haline gelene kadar. Zayıf erkeklerin asla öğrenmediği ve güçlü erkeklerin asla unutmadığı şey budur. Dikkat bedava değildir. Sahip olduğunuz en pahalı para birimidir. Ve siz onu hayatınızı kurtarmak için sokağın karşısına geçmeyecek insanlara harcıyorsunuz. Tarihten ders, Yoklukla güç Niccolò Machiavelli, Rönesans Floransa'sının sokaklarından ve meclis odalarından prensleri, papalık politikalarını ve paralı asker kaptanlarını izledi. Erdemi romantize etmedi, sonuçları ölçtü. Yüzyıllar boyunca yapılan gözlemlerde aynı örüntü ortaya çıktı. Kovalayan kişi otoritesini kaybeder. Varlığını gizleyen kişi ise nüfuz kazanır. Sessizlik bir şeyin eksikliği değildir, aktif bir sinyaldir. Geri çekilmek, enerjinizin sınırlı, zamanınızın kısıtlı ve tepkinizin koşullu olduğunu ilan etmektir. Bu ilan, başkalarının size verdiği değeri yeniden şekillendirir. Burada pratik bir sınıflandırma var. Sessizlik, korkaklık değil, strateji olarak. Küçük hakaretlere veya yapay krizlere tepki vermeyi reddettiğinizde, aynı anda üç şey yaparsınız. Kışkırtıcıya tepki ödülünden mahrum bırakırsınız. Duygusal enerjinizi stratejik hamleler için korursunuz. Başkalarının içgüdüsel olarak doldurmaya çalıştığı, çoğu zaman onayınızı arayarak psikolojik bir boşluk yaratırsınız. Gözlerinizi kaçırdığınızda kafalarında neler olur? Birini görmezden gelmek, sırf zulüm olsun diye zulüm değildir. İnsan beyninin işleyişini kullanmaktır. İnsanlar sosyal hayvanlardır. Geri bildirim, onay ve kalıplar ararız. Kalıbı ortadan kaldırın, tahmin edilebilir tepkiyi ortadan kaldırın ve zihinleri onu aramaya başlar. Konuşmaları tekrar tekrar dinlerler, açıklamalar oluştururlar, asla göndermedikleri özürleri süslerler. Hafızalarını test ederler, tonu analiz ederler, mesafeyi ölçerler. Bu bilişsel tekrar sürecinde bir saplantı oluşur, dikkat. Sizin değerinizin ölçütü haline gelir. Kararları, rüyaları ve her küçük güvensizliği rahatsız eden bir hayalet olursunuz. Bu, hareketsiz etkidir. Sizin hareketsizliğiniz başkalarında harekete geçmeyi zorlar.
Yokluk ve stratejik geri çekilme arasındaki fark, çoğu insan yokluğu güçlü olmakla karıştırır. Kaçtıkları için ortadan kaybolurlar, komuta ettikleri için değil. Stratejik geri çekilme farklıdır. Kendi şartlarınızda var olmaktır. Geri çekilmenin ustası aynı odada oturabilir ve ulaşılamaz olabilir. Yalnızca riskler hedefleriyle örtüştüğünde katılır. Bu, gerçekleştirdiğiniz bir eylem değil, geliştirdiğiniz bir eğilimdir. Yokluk eşittir kaçış, kaçınma, korku. Geri çekilme eşittir seçim, kıtlık, kontrol. Fiziksel olarak mevcut olmayı ancak duygusal olarak mesafeli kalmayı uygulayın. İnsanların konuşmasına izin verin. Her kıvılcıma katılım oksijenini sunmayın. Varlığınızı bir kaynak gibi tahsis etmeyi öğrenin. Getirilerin anlamlı olduğu yerlere yatırım yapın. İsraf edildiği yerlerde geri çekin. Hiçbir şeyi hak etmeyenler kimler ve neden? Dikkatinizi kime harcayacağınız konusunda acımasız olmalısınız. Düşmanlar, hedeflerinize karşı aktif olarak mücadele edenler. Onları kabul etmek, onlara sahne vermek demektir. Onları listenizden silin. Eleştirmenler, ucuz koltuklardan eleştirenler. Yüksek sesli görüşleri boşluğun ağırlığını taşır. Bırakın arka plan gürültüsüne karışsınlar. Enerji vampirleri, sürekli duygusal kurtarma talep eden, inşa etmek yerine tüketen arkadaşlar. Müttefik gibi davranırlar ama duygusal yoksunluklarınızdan beslenirler. Bu gruplara verilen her tepki, amacınızdan çalınan enerjidir. Sessizliğiniz ayarlanmış bir tepkidir. Herkes cevapları hak etmez. En etkili tepki genellikle hiç tepki vermemektir. Kayıtsızlığı geliştirmek, günlük bir rejim. Kayıtsızlık doğal bir refleks değildir, bir kas gibidir. İşte onu güçlendirmek için somut egzersizler. Dürtüyü erteleyin. Hakarete uğradığınızda içten içe ona kadar sayın, nefes alın ve ardından herhangi bir tepkinin gündeminizi önemli ölçüde ilerletip ilerletmeyeceğine karar verin. Mikro geri çekilmeler. Mesajları okumadan bırakın. Aramaların ara sıra çalmasına izin verin. İçsel durumunuzun nasıl değiştiğini izleyin. Rahatsızlık, eğitim ağırlığıdır. Stoacı egzersizler. Olumsuz görselleştirmeyi uygulayın. Küçük rahatlıkları kaybettiğinizi hayal edin ve duygusal temelinizin nasıl sabitlendiğini fark edin. Kaydedin ve gözden geçirin. Tepki verdiğiniz ve vermediğiniz anların özel bir kaydını tutun. Haftalar içinde geri kazanılan saatleri daha net odaklanmayı ve daha az pişmanlığı göreceksiniz. Kontrollü maruz kalma, güvenli bir ortamda, bir tartışma kulübü, bir egzersiz, provokasyona davet edin ve alışkanlık haline gelene kadar tepkisiz kalmayı uygulayın. Bu bastırma değil, ustalıktır. Duygular hala gelir, bunlar veridir, direktifler değil.
Yükselmelerine izin verin. Zihinsel olarak not alın. Ardından dürtüsel hareketler yerine stratejiyle uyumlu eylemler seçin. Sosyal satranç, hareket etmeden tahtayı kontrol etmek, çoğu etkileşim, konuşma kılığında gizlenmiş satranç problemleridir. İnsanlar içgüdüsel olarak hareket eder. Ustalar hataları bekler. Her şah çekmeyi reddettiğinizde, rakiplerinizi aşırıya kaçmaya zorlarsınız. Müzakerede sakinlik seçenekleri gösterir. Anlaşmaya ilk ihtiyacı olan kişi geri adım atacaktır. Muhtaçlık kıtlığı gösterir. Sakin kayıtsızlık bolluğu işaret eder. Alternatifleriniz varmış gibi görünün. Bazen kelimenin tam anlamıyla uzaklaşın. Ve ağırlık merkezi siz olursunuz. Sosyal satrançta kazanmak, her taşı ele geçirmekle ilgili değildir. Tempoyu belirlemek ve rezervlerinizi korurken, diğer tarafı maliyetli kararlar almaya zorlamakla ilgilidir. Kendinizi tepkiyle kanıtlamazsınız. Sonuçlar ve duruşla kanıtlarsınız. Etik ve sınırlar, acımasızlaşmadan güç kullanmak. Bu doktrinin dişleri vardır ve ahlaki rehberlik olmadan kullanıldığında dişler, onları tutan eli ısırabilir. Önemli etik sınırlar şunlardır. Sessizliği, size bağımlı olan insanları, aile, çalışanlar, bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler. Manipüle etmek, aşağılamak veya izole etmek için bir silah olarak kullanmayın. Geri çekilmeyi, insanları çaresizliğe mahkum etmek için değil, sınırlarınızı korumak için kullanın. İletişimin sorumluluk için gerekli olduğu durumları kabul edin, İlgisizlik hesap verebilirlik değildir. Vicdan olmadan güç, tiranlığa dönüşür. Amaç, başkalarının kapasitelerini sistematik olarak aşındırmak değil, kendi hayatınız üzerinde egemenlik kurmaktır. Yaygın tuzaklar ve bunlardan nasıl kaçınılır? Alışkanlık haline gelmiş tepki. Eğer hata yaparsanız, kendinizi cezalandırmayın. Tetikleyiciyi inceleyin ve ortadan kaldırın. Taklit edilmiş kayıtsızlık. İçsel inanç olmadan soğuk davranmak gösteriş gibi görünür. Gerçek etki, içselleştirilmiş sakinlikten gelir. Aşırı geri çekilme, tam duygusal izolasyon, ağları ve fırsatları öldürür. Seçici olun, yok olmayın. Ustalığın görünümü dokunulmaz adam duygusuz değildir. Yeniden yapılandırılmıştır. Sessiz bir otorite taşır. Sözleri nadir oldukları için etkilidir. Varlığı az olduğu için önemlidir.
Ne zaman arenaya gireceğini ve ne zaman kapıları kapatacağını kendisi seçer. Kendini içten doğrular. Başkalarının övgüsü veya küçümsemesi artık yolunu değiştirmez. Kalpsiz değildir, egemendir. Bu dönüşüm uzun sürer, küçük, tekrarlanan seçimlerden oluşur. Cevapsız mesaj, ertelenmiş karşı saldırı, konuşmadan önce alınan nefes. Her küçük kısıtlama zırhınıza bir plaka ekler. Tepki yerine sessizliği seçtiğiniz her seferde, kendinizle başkalarının yarattığı kaos arasında bir santimetre mesafe kazanırsınız. Önümüzdeki otuz gün için pratik plan teoriyi alışkanlığa dönüştürmek için bu kısa planı izleyin. Birinci hafta, farkındalık. Sinirlenerek tepki verdiğiniz her anı takip edin. Değişiklik yok, sadece kaydedin. İkinci hafta, küçük geri çekilmeler. Gereksiz mesajların yirmi dört saat boyunca beklemesine izin vermeye başlayın. Ona kadar sayma kuralını uygulayın. Üçüncü hafta, stratejik testler. Her gün bir tartışmada kasıtlı olarak sessiz kalın. Sonucu gözlemleyin. Dördüncü hafta, konsolidasyon. Önceden seçilmiş alanlarda sosyal medya, grup sohbetleri, kullanılabilirliğinizi azaltın. Bu zamanı uzun vadeli değer yaratan bir projeye yeniden tahsis edin. otuz günün sonunda farklılıkları denetleyin. Daha az dikkat dağıtıcı unsur, hedeflere doğru daha fazla ilerleme, daha net bir duygusal temel. Son gerçek güç gürültülü değildir. Sessiz, tutarlı ve bir kez yaşadığınızda yanılması zor bir şeydir. Kalpsizleşmiyorsunuz, bilinçli hale geliyorsunuz. İnsanlıktan vazgeçmiyorsunuz. İç dünyanızda kimin yer kazanacağını seçiyorsunuz. Dikkat bir para birimidir. Onu bir yatırımcı gibi harcayın, bir hayır kurumu gibi değil. Stratejik olarak geri çekilin, enerjinizi koruyun ve sonuçlarınızın konuşmasına izin verin. Bu yolu seçtiğiniz andan itibaren yeni bir duruşa adım atıyorsunuz. Egemen, seçici ve dokunulmaz. Eğer bu size hitap ediyorsa kendinize açıkça söyleyin. Dikkatimi koruyacağım. Sadece amacım doğrultusunda cevap vereceğim. Nadirleşeceğim ve bu nedenle arzu edilen biri olacağım. Bu uygulamaya bu gece başlayın. Okunmamış bir mesaj, cevaplanmamış bir yem ve farkında olmadan taktığınız zincirlerin gevşediğini hissedin. Hükümranlığınız, küçük şeyleri geri kazandığınızda başlar. Sadece kıtlık ve disiplinin üretebileceği şeyleri inşa edin.